Gazeteciler ise demokratik ve ahlaki sorumluluk bilinciyle ilkeli şekilde halkın en hayati ihtiyaçlarından biri olan haber alma ihtiyacını karşılamak için fedakarca çalışan haber emekçileridir. Gelişen teknolojiyle birlikte hayatımızın merkezinde yerleşen farklı medya iletişim kanallarıyla bilginin yayılma hızının çok hızlı şekilde arttığı günümüzde toplumumuzun doğru ve dürüst habercilik anlayışıyla emek üreten gazetecilere her zamankinden çok daha fazla ihtiyaç vardır. Dolayısıyla yalan ve bilgi kirliliğine karşı gerçeğin gün yüzünde yaşaması için sizler gibi ilkeli gazetecilere çok büyük sorumluluk düşmektedir. Etik değerlere bağlı ve kalemini yalnızca milletimizin menfaatleri doğrultusunda kullanan gazetelerimizin ülkemizin her noktada gelişmesinde, adaletin ve huzurun tesis edilmesinde, demokrasimizin güçlenmesinde çok önemli rolü vardır. Bu nedenle Sarıçam Belediyesi olarak gücümüzün yettiğince imkanlar ve kanunlar ölçüsünde samimiyetle gazetelerimizin yanında olmaya devam edeceğiz. Yeri gelmişken 3 yıla yakın süre zorlu salgın koşullarında halkımızın habersiz kalmaması için fedakarca bir gayret ortaya koyan basın mensuplarımıza şahsım, kurumum ve Sarıçamlı hemşerimiz adına bir kez daha takdirlerimi, teşekkürlerimi sunuyorum. Bu duygu ve düşüncelerle yalanın karşısında gerçeğin yanında duran ve böylesi önemli bir görev yerine getirmek için zorlu koşullara ve türlü imkansızlıklara rağmen özveriyle görev yapan yerelden ulusala tüm basın emekçilerimizin 10 Ocak'ta Çalışan Gazeteciler Günü'nü kutluyor. Görev başında Hakk'ın rahmetine kavuşan basın şehitlerimize de Allah'tan rahmet diliyorum. Konuşmama son verirken rahatsızlığından dolayı hastanede tedavisi devam eden Adana basınımızın değerli kalemi Zeki Ataşök'e geçmiş olsun dileklerimi iletiyor. Kendisine Cenab-ı Allah'tan acil şifalar diliyorum. Tekraren gecemiz kutlu olsun diyor. Hepinize sevgi saygılarımı sunuyorum. Selamlarımla.